Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle benim en sevdiğim Levent kitaplarını tanıtacağım. Arkadaşlar, bu videoya 10 like gelirse bu Levent'in Türkiye'yi Geziyorum ikinci kitabını alacağım. Bu Türkiye'yi Geziyorum 1. Çanakkale, Rize, Mardin, Pamukkale ve Kapadokya'yı anlatıyor arkadaşlar. Şöyle. Şöyle tutabilirsiniz arkadaşlar. Yani en sevdiğim kitaplardan biri Levent. Ben bu kitapların hepsini okudum. Sadece bir tane okumadığım kitap var. Onu da okuyacağım arkadaşlar. Tam bu videoya 10 like gelirse bu kitapların ikincisini alacağım. Bu bir. İkincisini alacağım. Hemen açalım içini, bakalım içinden neler çıkacak. Evet. Şöyle. Evet. Kutusu böyle. Evet. 5 kitaptan oluşuyor arkadaşlar. Tam 5 tane kitap var. Her seride 5 kitap var arkadaşlar. Şöyle hemen tanıtayım. Levent Kapadokya'da Türkiye'yi geziyorum. Levent Çanakkale'de. Levent Rize'de. Levent Pamukkale'de. Levent Mardin'de. Ben şu an Levent Mardin'de'yi okuyorum. Şöyle arkadaşlar. Bunu okuyorum. Hemen şöyle Çanakkale'nin içine bakalım. Çok eğitici arkadaşlar. Yani ben bu kitapları okuduğumda çok sevindim. Yani güzel kitaplar. İyi ki de bu kitapları almışım, Levent kitaplarını. Çünkü çok eğitici. Resimleri yani karikatür gibi. Yazıları da böyle rengarenk. Kırmızı var, mavi var. Çok güzel yazılar var. Şimdi Levent Kapadokya'ya bakalım. Bakın şöyle çok güzel kitap arkadaşlar. Eğitici. Yani bu kitapları alın bence. Bakın Levent ve tayfası. 96 sayfalıktan oluşuyor arkadaşlar. Çok eğitici. Bu kitapta Kapadokya'yı anlatıyor. Tam 96 sayfalık. Kitapta sözlük de var arkadaşlar. Şimdi Çanakkale'yi göstermiştim. Şimdi Levent Rize'de. Rize de güzel. 20 baskı. Levent ve tayfasını tanıtıyor her kitapta. Şöyle başlıyor. Çok güzel arkadaşlar kitaplar. Ben hepsini okudum. Ama sadece bir tane okumadığım kitap kaldı. O da Mardin'de.
96 sayfalık arkadaşlar. Şu kitapları da var. Ve Levent Pamukkale'de. Çok güzel kitaplar. Arkadaşlar bu kitabı alın okuyun. Yani okuyunca sevineceksiniz. Diyeceksiniz ki iyi ki de ben bu kitapları almışım diyeceksiniz. Çünkü çok güzel kitaplar. Hep aynı sayfa çıkıyor. Evet şöyle. Evet. Çok eğitici kitaplar. Evet böyle arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayın arkadaşlar. Oy. Toplam 5 kitap var. Şöyle. Şurada arkadaşlar böyle resimler var. Timaş Çocuk Yayınları. 9 yaş ve üzeri. Ben 10 yaşına girdim arkadaşlar. Levent ve tayfası Türkiye'yi geziyor. İlk durakları Çanakkale, Pamukkale, Kapadokya ve Rize ve Mardin. Her kitapta bir şehrin doğal güzellikleri, tarihi geçmişi birbirinden komik maceralar eşliğinde anlatılıyor. İsterseniz arkadaşlar Mardin'i okuyayım arkasını. Levent ve tayfası Mardin'e gidiyor. Tarihi taş evleri görüyor. Çöp toplayan eşeklerin peşine takılıyor. Telkari sanatını tanıyor. Asırlık medreseleri ve antik Dara kentini geziyor. Komik, saf, deli dolu Levent'in haylaz kardeşi ve muzir sınıf arkadaşlarıyla yaşadığı tadına doyum olmaz maceralar. Levent Rize'de. Levent ve tayfası Rize'ye gidiyor. Rize Kalesi'ne çıkıyor. Takaya biniyor. Fırtına Vadisi ormanlarında dolaşıyor. Ayder Yaylası'nda horon tepiyor. Kamp kuruyor. Levent Çanakkale'de. Levent ve tayfası Çanakkale'ye gidiyor. Orada tarihi bir zafere imza atmış süper kahramanları tanıyor ve Truva Antik Kenti'nin yüzyıllar öncesine dayanan hikayesini dinliyor. Arkadaşlar çok eskiden Truva atı diye bir şey varmış. Gördüğünüz şu Truva atı. Ve ben Kapadokya'ya gitmiştim arkadaşlar. Levent ve Kapadokya. Levent ve tayfası Kapadokya'ya gidiyor. Göreme Açık Hava Müzesi'ni geziyor. Avanos'ta Çanak Çömlek Atölyesi'ni ziyaret ediyor. Peri bacalarında balona biniyor ve tabii ki yeraltı şehrine kayboluyorlar. Şöyle. Ve Levent Pamukkale'de. Levent ve tayfası Denizli'ye gidiyor. Denizli'nin ötüşüyle ünlü horozuyla tanışıyor. Tarihi çarşısını geziyor. 2200 yıllık Hierapolis'i öğreniyor ve Dünya Mirası listesindeki muhteşem Pamukkale trafertenlerini yakından görüyorlar. Şöyle arkadaşlar. Yani çok güzel kitaplar arkadaşlar. Levent ve tayfası. Levent, Mert, Osman, Hayri, Kamil. Yazan Mustafa Orakçı, resimleyen Deyra Işık Özbay. İyi ki kitaplarım var demiş. Evet.
İçindekileri tanıtıyor. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Gezi albümünden. Her kitapta gezi albümünden var. Levent Çanakkale'de. Ve arkadaşlar her kitapta sözlük var. Gezi albümünden. Levent Rize'de. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu videoya 10 like gelirse ikinci kitabını alacağım. Levent'in ikinci kitabını bugün alacağım. Şöyle arkadaşlar. Çok güzel. Yani almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Çok güzel kitaplar. Şöyle. 9 yaş ve üzeri. Şöyle. Çok güzel arkadaşlar. Almanızı tavsiye ederim. 5 kitaptan oluşuyor. Her kitapta 96 sayfa arkadaşlar. Bence çok güzel. O zaman arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayın. Bay bay. İkinci seri alacağım.